Enerji güvenlik kilidi beş. Yenilenme. Her iki ayak bileğinin iç taraflarında, bilek kemiği ile topuk arasında kalan bölgede yer alan enerji güvenlik kilidi beş, geçmişi bırakma ve yeniyi kucaklama yeteneğimizi artırır. Bu nedenle yenilenme ve yeniden doğuş ile ilişkilendirilir. Enerji güvenlik kilidi beş açıkken bizi geçmiş ve tutsak eden her şeyden özgür hissederiz kendimizi. Korku en büyük tutsaklık olduğundan korku hissettiğimiz her zaman enerji güvenlik kilidi beş sık sık dengelenmelidir. Enerji güvenlik kilidi beş aynı zamanda sindirim ve işitme sorunlarında da kullanılabilir. Enerji güvenlik kilidi beşleri dengelemek için ellerinizi ayak bileklerinizin içlerine yerleştirin. Eğer bu pozisyon sizi çok zorluyorsa ellerinizi sol ve sağ kasıklarınıza enerji güvenlik kilidi on beşlerin üzerine koymak da aynı işi görecektir. Enerji güvenlik kilidi on beşi enerji güvenlik kilidi üç ile birlikte birazdan tarif edeceğim şekilde kullanmak ise enerji güvenlik kilidi beşleri açmak için başvurulabilecek diğer bir yoldur. Sağ elinizi sağ kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sol elinizi sağ omzunuza, enerji güvenlik kilidi üçün üzerine koyun. Sol eliniz sol kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sağ elinizi sağ omzunuza, enerji güvenlik kilidi üçün üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi altı. Denge ve ayrım. Enerji güvenlik kilidi altı, fiziksel denge ile olduğu kadar evrensel ile dünyasal gerçeklikler arasındaki ayrımları dengeleme yetisi ile de ilgilidir. Her iki ayağın taraklarının bitiminde tabanın iç taraflarındaki baş parmağın ucu ile topuğun sonu arasında kalan mesafenin yaklaşık ortalarında bulunur. Ayak kemerleri yani ayak tarakları, yeryüzünde dengemizi koruyabilmemizi sağlayan oluşumlardır. Simgesel düzeyde ise fiziksel işlevlerine benzer bir şekilde evrensel esin ile dünyevi pratiğimiz arasında bir denge kurmamıza yardım ederler. Enerji güvenlik kilidi altı, göğüs kafesindeki, kalçalar ve bacaklardaki, beldeki gerilimleri gidermekte etkilidir. Aynı zamanda hem fiziksel, hem duygusal, hem de ruhsal dengenin sağlanmasına yardımcı olurlar. Enerji güvenlik kilidi altıları açmak için ellerinizi ayak tabanlarınızın tarif edilen bölgesine sol ve sağ enerji güvenlik kilidi altılarının üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi beş gibi enerji güvenlik kilidi altı da enerji güvenlik kilidi on beş ve enerji güvenlik kilidi üç ile birlikte kullanılarak açılabilirler. Enerji güvenlik kilidi beşte yaptığımız son uygulamada hiçbir değişiklik yapmadan aynı amaçla aynen tekrarlanabilir.
Sağ elinizi sağ kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sol elinizi sağ omzunuza, enerji güvenlik kilidi üçün üzerine koyun. Sol elinizi sol kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sağ elinizi sol omzunuza, enerji güvenlik kilidi üçün üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi yedi. Zafer. Enerji güvenlik kilidi yedi, ayak baş parmaklarının ucunda birinci boğumun altında bulunur. Geleneksel olarak enerji güvenlik kilidi yedi, kişisel gelişimle ve ruhsal bir döngünün başarıyla tamamlanması ile ilişkilidir. Bu nedenle Zafer ismiyle de anılır. Vücudun en alt ucunda olduğu için vücudun en üst bölgeleriyle bağlantılıdır. Bundan da anlaşılabileceği gibi zihni rahatlatmak ve sakinleştirmek için en uygun enerji güvenlik kilididir. Baş ağrılarını gidermekte olduğu kadar kasılma ve çırpınma nöbetlerini çözmekte de etkilidir. Enerji güvenlik kilidi yedi aynı zamanda sindirimi düzenlemek için de kullanılabilir. Enerji güvenlik kilidi yedileri açmak için ellerinizi sol ve sağ ayak baş parmaklarınızın birinci boğumlarının altını tutun. Eğer bu size zor geliyorsa enerji güvenlik kilidi yedileri kasığınızda yer alan enerji güvenlik kilidi on beş ve kalça kemiğinizin arkasında bulunan enerji güvenlik kilidi iki ile de açabilirsiniz. Sol elinizi sol kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sağ elinizi sağ kalça kemiğinizin arka üst ucuna enerji güvenlik kilidi ikinin üzerine koyun. Sağ elinizi sağ kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sol elinizi sol kalça kemiğinizin arka üst ucuna enerji güvenlik kilidi ikinin üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi sekiz. Ritim, güç ve huzur. Enerji güvenlik kilidi sekiz, dizlerin arka çizgisinin dış yanlarında bulunur. Enerji güvenlik kilidi sekiz, açık olduğunda evrenin ritmi, gücü ve huzurunun yarattığı ton ile daha iyi akort oluruz. Enerji güvenlik kilidi sekiz, boşaltım ve üreme fonksiyonlarını destekler. Aynı zamanda kaslardaki gerginliklerin giderilmesine, rektum ve pelvis bölgesinde oluşan sorunların iyileştirilmesinde de yardımcı olur. Enerji güvenlik kilidi sekizleri açmak için rahat bir koltukta oturun ya da uzanın ve dizlerinizi göğsünüze doğru kaldırarak sol ve sağ enerji güvenlik kilidi sekizlerinize elleriniz ile dokunun. Eğer dizlerinize ulaşmak size zor geliyorsa enerji güvenlik kilidi sekizi oturma kemiklerinizin ucunda bulunan enerji güvenlik kilidi yirmi beş ile kalça kemiğinizde yer alan enerji güvenlik kilidi ikiyi birlikte kullanarak da dengeleyebilirsiniz.
Sol elinizi sol kalçanızın alt ucundaki oturma kemiğinize, enerji güvenlik kilidi yirmi beşin üzerine ve sağ elinizi sağ kalça kemiğinizin arka üst ucuna, enerji güvenlik kilidi ikinin üzerine koyun. Sağ elinizi sağ kalçanızın alt ucuna, oturma kemiğinize, enerji güvenlik kilidi yirmi beşin üzerine ve sol elinizi sol kalça kemiğinizin arka üst ucunda bulunan enerji güvenlik kilidi ikinin üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi dokuz. Devir daim. Enerji güvenlik kilidi dokuz sırtın ortalarında, kürek kemiklerinin alt uçları ile omurga arasında bulunur. Eğer biri geçmişteki hatalarına takılıp kalmışsa, taze bir başlangıç yapmakta güçlük çekiyorsa, ellerinizle enerji aktararak onun enerji güvenlik kilidi dokuzlarını açabilirsiniz. Çünkü enerji güvenlik kilidi dokuz, bir döngüyü tamamlayıp yeni bir döngüye başlamak ile ilgilidir. Eski olanı bırakıp yeni olanı kabul etme konusunda bize ilham ve güç verir. Enerji güvenlik kilidi dokuz aynı zamanda bedenin alt ve üst bölgelerini bir araya getirir. Onlara enerji sağlar. Enerji güvenlik kilidi dokuzları göğüs bölgesindeki tıkanıklıkları çözmek, kollarda ya da sırttaki şikayetleri gidermek, şişmiş bir ayak bileğini tedavi etmek ya da kalça bölgesindeki rahatsızlıkları iyileştirmek için de kullanabilirsiniz. Çok az kişi onlara doğrudan ulaşabildiğinden, enerji güvenlik kilidi dokuzları açmak için dirseklerin baş parmak tarafındaki dışlarında yer alan enerji güvenlik kilidi on dokuzu tutun. Onlara enerji verdiğinizde enerji güvenlik kilidi dokuzlar da otomatik olarak açılacaktır. Enerji güvenlik kilidi dokuzu temizlemek için dirseklerin dış tarafında bulunan enerji güvenlik kilidi on dokuzları ellerinizle tutun. Eğer kollarınızı çaprazlamak size zor geliyorsa önce sağ sonra sol enerji güvenlik kilidi on dokuzu tutarak enerji verebilirsiniz. Enerji güvenlik kilidi on. Bolluk ambarı. Enerji güvenlik kilidi on, sırtın üst bölgesinde, omurga ile kürek kemiklerinin arasında, kürek kemiklerinin iç kenarının ortalarında bulunur. Enerji güvenlik kilidi on çözüldüğü zaman sınırsız bir yaşam enerjisi akışını serbest bıraktığından Jin Shin Jyutsu'da bolluk ambarı olarak görülür. Enerji güvenlik kilidi onu açmak için aynı zamanda kalbe, dolaşıma, boğaza, ses tellerine, omuzlara ve dizlere iyi gelir. Enerji güvenlik kilidi dokuz gibi enerji güvenlik kilidi on da göğüs kafesini rahatlatır. Enerji güvenlik kilidi on özellikle tansiyonu düzenlemek için birebirdir. Enerji güvenlik kilidi dokuzlar gibi enerji güvenlik kilidi onlara ulaşmak da oldukça zordur.
Onlara doğrudan dokunmak yerine kollarınızı çaprazlayarak sağ elinizle sol üst kolunuzu, sol elinizle sağ kolunuzu birkaç dakika süreyle tutun. Kendinizi kucaklamaya benzeyen bu pozisyonda da rahat edemezseniz üst kollarınızı çapraz uyluklarınız ile birlikte kullanarak enerji güvenlik kilidi onu gördüğünüz gibi dengeleyebilirsiniz. Sol elinizi sağ kolunuzun üst bölümündeki yüksek enerji güvenlik kilidi on dokuzun üzerine ve sağ elinizi sol uyluğunuzdaki yüksek enerji güvenlik kilidi üzerine koyun. Sağ elinizi sol kolunuzun üst bölümündeki yüksek enerji güvenlik kilidi on dokuzun üzerine ve sol elinizi sağ uyluğunuzun yüksek enerji güvenlik kilidinin üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi on bir. Geçmiş ve geleceğin yüklerini atmak. Enerji güvenlik kilidi on bir, sırtımızın en üst bölümünde omuzların boyun ile birleştiği bölgede omurganın her iki yanında bulunur. Enerji güvenlik kilidi on birler lüzumsuz yüklerimizden kurtulmamıza yardımcı olur. Enerji güvenlik kilidi on bir açmak boynu ve omuzları rahatlatır. Bacaklar ve kalçalardaki gerilimi azaltır. Enerji güvenlik kilitlerinin dengelenmesinden yarar gören diğer bölgeler kollar, dirsekler, el bilekleri ve eller ile parmaklardır. Enerji güvenlik kilidi on bir aynı zamanda sol elinizi sağ, sağ elinizi sol omzunuza koyarak açılır. Onu aynı zamanda kaba etlerde bulunan enerji güvenlik kilidi yirmi beşler ile birlikte enerji vererek de açabilirsiniz. Sol elinizde sağ omzunuzda yer alan enerji güvenlik kilidi on biri ve sağ elinizde sağ kaba etinizin alt ucunda bulunan enerji güvenlik kilidi yirmi beşi tutun. Sağ elinizi sol omuzunuzda yer alan enerji güvenlik kilidi on birleri, sol elinizde de sol kaba etinizin alt ucunda bulunan enerji güvenlik kilidi yirmi beşi tutun. Enerji güvenlik kilidi on iki. Benim değil, bütünün arzusu. Enerji güvenlik kilidi on iki, ense bölgesinde kafatası ile omuzlar arasında kalan kısımda boyun omurlarının her iki yanında bulunur. Enerji güvenlik kilidi on ikinin psikolojimiz üzerinde önemli bir etkisi vardır. Çünkü kişisel arzularımızı evrenin yasaları ile aynı paralele getirir. Onları açmak dengeyi korur. Öfkeyi yok etmeye yardımcı olur. Enerji güvenlik kilidi on ikiyi açmanın bir faydası da boyun ve kollardaki gerilimi ortadan kaldırmaktır. Enerji güvenlik kilidi on ikileri dengelemek için sol elinizi sol, sağ elinizi sağ enerji güvenlik kilidi on ikinin üzerine koyun. Buna ek olarak kuyruk sokumuna enerji güvenlik kilidi on iki ile birlikte gördüğünüz gibi enerji vermekte tıkanmış enerjiyi serbest bırakacaktır. Sol elinizi ensenizin sağına, enerji güvenlik kilidi on ikinin üzerine ve sağ elinizi sağ omurganızın en altında bulunan kuyruk sokumunun ucuna koyun. Sağ elinizi ensenizin soluna, enerji güvenlik kilidi on ikinin üzerine ve sol elinizi omurganızın en altında bulunan kuyruk sokumunun ucuna koyun. Enerji güvenlik kilidi on üç. Düşmanını sev. Enerji güvenlik kilidi on üç, göğüs kafesinizin ön tarafında, köprücük kemiğinin yaklaşık sekiz on santim altında, sol ve sağ üçüncü kaburgaların üzerinde bulunur. Enerji güvenlik kilidi on üçlerimiz açık olduğunda, bütün insanların aynı fikirde olmadığımız ve çatıştığımız insanlar da dahil, içindeki iyiyi daha kolay görebiliriz. Enerji güvenlik kilidi on üçlerin ana görevleri, üreme işlevlerini düzenlemektir. Aynı zamanda iştahı dengeler ve boyun ile omuzlardaki gerginlikleri rahatlatırlar. Her bir elinizi basitçe üzerine koyarak enerji güvenlik kilidi on üçleri açabilirsiniz. Aynı amaçla yüksek enerji güvenlik kilidi on dokuzları da gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz. Sol elinizi sağ üst kolunuza koyun. Sağ elinizi sol üst kolunuza koyun. Enerji güvenlik kilidi on dört. Denge ve besin. Göğüs kafesinin her iki alt ucunda bulunan enerji güvenlik kilidi on dört, günlük hayatta bize kendimizi besleme ve dengemizi koruma yeteneklerini kazandırır. Kalçalarınızda ya da uyluklarınızda gerilim ve rahatsızlık hissettiğinizde enerji güvenlik kilidi on dörtlere ellerinizle enerji aktarabilirsiniz. Enerji güvenlik kilidi on dörtleri açmak aynı zamanda bedenin alt ve üst bölümleri arasındaki dengeyi de sağlar. Ellerinizi her iki tarafta enerji güvenlik kilidi on dörtlerin üzerine koyarak onları açabilirsiniz. Enerji güvenlik kilidi on dördü aynı zamanda dirseklerinizin dış yanlarındaki enerji güvenlik kilidi on dokuzu kullanarak gördüğünüz şekilde dengeleyebilirsiniz. Sol elinizi sağ dirseğinizin dışına, baş parmak tarafına, enerji güvenlik kilidi on dokuzun üzerine ve sağ elinizi sol uyluğunuzun dize yakın iç bölümünde bulunan yüksek enerji güvenlik kilidi birin üzerine koyun. Sağ elinizi sol dirseğinizin dışına, baş parmak tarafına, enerji güvenlik kilidi on dokuzun üzerine ve sol elinizi sağ uyluğunuzun dize yakın iç bölümünde bulunan yüksek enerji güvenlik kilidi birin üzerine koyun. Enerji güvenlik kilidi on beş. Kalpleri neşeyle yıkamak. Enerji güvenlik kilidi on beş kasıklarda bulunur. Enerji güvenlik kilidi on beşleri enerjiyle açarak hayatımıza neşe ve kahkahaya davet ederiz. Bu da her şeyi algılayış biçimimizi olumlu yönde değiştirir. Mary enerji güvenlik kilidi on beşe komedyenler olarak adlandırır. Çünkü kendimizi ve içinde bulunduğumuz durumları daha az ciddiye almamıza yardımcı olurlar. Enerji güvenlik kilidi on beş, karın bölgesini, bacakları Dizleri, ayak bileklerini ve ayakları dengeler. Kalp işlevlerini düzenlemekte ve şişkinlikleri gidermekte de kullanılabilirler. Enerji güvenlik kilidi on beşleri açmak için her iki elinizin kasık çizgilerinin üzerine koyun. Ve diğer tüm enerji güvenlik kilitlerinizde yaptığımız gibi düzenli bir nabız atışı alıncaya kadar veya birkaç dakika süreyle orada tutun. Enerji güvenlik kilidi on beşleri ayrıca ayağımızda bulunan enerji güvenlik kilidi altı ile omuzunuzda bulunan enerji güvenlik kilidi üç ile birlikte enerji vererek de açabilirsiniz. Eğer bu pozisyon size kullanışsız geliyorsa enerji güvenlik kilidi altı yerine enerji güvenlik kilidi üçe gördüğünüz gibi enerji aktarabilirsiniz. Sağ elinizi sağ kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sol elinizi sağ ayağınızdaki enerji güvenlik kilidi altının üzerine koyun. Bu size zor geliyorsa sol elinizi sağ omuzunuzda bulunan enerji güvenlik kilidi üçün üzerine yerleştirin. Sol elinizi sol kasığınıza, enerji güvenlik kilidi on beşin üzerine ve sağ elinizi sol ayağınızdaki enerji güvenlik kilidi altının üzerine koyun. Bu size zor geliyorsa sağ elinizi sol omuzunuzda bulunan enerji güvenlik kilidi üçün üzerine yerleştirin.